Mbappe mi? Yoksa Tomane mi? Buna siz karar vereceksiniz. Bu video yayınlandığı an hemen topluluk sekmesine gidin gençler kanalda. Orada bir anket açtım. Oyunuzu kullanın. Bir sonraki hedefimiz transferde Tomane'mizi geri mi alalım yoksa Mbappe'yi mi alalım? Tomane yüz on dokuz milyon euro, Mbappe iki yüz milyon euro. Bu arada bazı oyuncularımızı sattık. Sürpriz olsun. UEFA Avrupa Ligi unutmayalım. Ve mücadele başlıyor gençler. Süper ötesi bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Messi, Messi, Lionel Messi mükemmel bir pas atıyor. Kanatta Tecasito. Çok zor bir maç olacak. Tecasito yaptı hareketini. Hop nereye gittim acaba dedi. Baktı bir daha hop nereye gittim acaba dedi. Yemediler. Hocam penaltı. Aha gitti, öldü. Maçın başında öldürdüler adamı gençler. Tecasito öldü. Sedye. Sedye Medik. Medik. Sarı kart gösteriyor bir de ya. Bir şey diyeceğim. Dikkat. Dikkat. Uf! doksandan çıkıyor Ronaldo'nun şutu. Dördüncü dakika. Gol olsa epik olurdu. Şöyle şık bir pasım var. Şöyle bir pasım var. Şöyle bir pasım var. Neler oluyor burada? Tecasito neler yaptı? Ronaldo içeri baktı. Mükemmel golün tanımı mı? Direğine tüküreyim senin. Tüy. O kale direkleri yine hoplattın yürekleri. Ne diyor bir Hasan Mustan atasözü? Direksiz bir video meyvasız ağaca benzer diyor. Ne de doğru söylüyor. Her maç bir direğimiz, her video bir direğimiz var Allah'ım var. Olmazsa ayıp olur. Bu maçı almamız lazım. Tekrar hatırlatıyorum. Hedefimiz Mbappe mi yoksa Tomane mi gençler? Ankette oyunuzu kullanın. Topluluk sekmesinde anket açtım. Bakalım ne çıkacak. Siz ne diyorsanız o. Bu arada görmek istediğiniz farklı oyuncu isimleri de varsa transfer, onları da yazabilirsiniz. Okey. Aldım. Alamadım. Güzel. Aldım. Danso aferin. Verdim pasta şimdi Tecasito. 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 Gördüm seni Messi ama offside'ım. Tecasito. At önüne Tecasito gidiyor. Dikkatli izler misin?
I am the king and will not be.
Ah! Allah'tan taca gitmedi. Oyunu silecektim. Taca. <laughs> Haydi. Bu arada sürpriz bazı isimleri sattım gençler. Söylemeyeceğim kimler olduğunu. Muslera henüz gelmedi. Muslera'yı aldık biliyorsunuz önceki bölümü izlemeyenler. Ama Muslera sezon sonunda gelecek bize, bizim oyuncumuz. Ee, satılanlardan bir tanesi Ferguson. Onu söyleyeyim. Onun bilgisini vermiş olayım. Gerisi sürpriz olsun. Kimler gitti, kimler geldi göreceğiz. Kimler geldi? Hayatımdan kimler geçti? Hiçbirisi yiyeceğim golü. Orada saçmalıyorum çünkü yedim golü. Ve bak gol atsın biri diye bakınıyor etrafına bak. Şöyle Bonucci'den evet.
Yedik ya, yedik yedik. Köşe vuruşu. Bonucci'den hiç memnun değilim gençler. Bonucci'yi de sattım mı acaba? Bilmiyorum, bakacağız. Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Sattım mı acaba, satmadım mı acaba? Baskıya bakın adamlardaki. Alamıyoruz bak. Tamam. Messi. Çok güzel gönderdim. Arda'sın sen. Mükemmel sıyrıldı, Arda gidiyor. Bald Pilot gidiyor Arda. Köşeye yuvarladı Arda, gol. Gol Arda Güler. Gözlük yapan Güler. Gözleri hep güler. Seni gören gözleri hep güler. Arda Güler kurtar bizi Arda. Arda Güler. Ne güzel sıyrıldı aradan. Hiç artistlik yapmadım. Yok böyle vurayım, yok şöyle vurayım. Gençler bu maçı kazanmamız lazım. Böyle maçlarda artistliğe girmiyorum. İşte Arda o muhteşem soluyla avlıyor file bekçisini devam ki. Şu güzel oldu. Şu güzel oldu. Şu bir. Bu maç almamız lazım. Haydi çocuklar haydi. Dikkat edelim. Vurdurmayalım, döndürmeyelim. İşte geçmesin oraya. Oraya geçmesin işte adam ya. Geçmesin. Yer arıyor zaten kaleci gol yemeye. Aferin lan. Bir şey demedim Tekasito. Güzel bir pas mı? Güzel bir pas. Arda. Yardır Messi. Yardır Messi. Messi'ye mükemmel ötesi Arda. O nasıl bir pas? Iniesta mısın mübarek? Xavi misin mübarek? Şimdi yanlış yaptım. Neyi yanlış yaptım biliyor musunuz? Messi ile sol ayağıyla sol köşeye plase yapacaktım. Yakın direğe vurayım dedim. Onu da plase vurdum. Saçma sapan bir şey oldu yani. Batırdım. Tamam ben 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 konuşamadım. Bep bep oldum. Benim suçum. Tamam güzel. Şimdi Messi. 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 Hocam çal düdükleri. Vallahi faul bunlar. Adamın ayağına vuruyorsun ya. Faul. Ferdi. Tüh, hakem gibi senin. Senin hakem gibisin. Tekasito. Arda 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 Arda. Çok iyisin. Kim o? Vega. Kardırdım. Şöyle bir ara pası var. Messi! Ya Allah niye ters ayağına geliyor bu adamın köşe vuruşu. Gençler dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? Kırmızı vurdum. Kırmızı vurdum. İnanamam. O kadar da bekledim. kırk beş artı golü please. Please. Haydi kaç tane şutumuz var? kırk beş artıyı biz atalım ama bitti. Bitti. Soyunma odasına mutlu moralli mesut gideceğiz inşallah. Hocam. Refri. Gençler. Gördünüz mü hileyi? Gençler birinci kaleci vuruşunu kullanırken birinci dakikayı geçmişti. Gençler. üç oldu, üç, üç. Geri alıp izleyin. Kaleci vuruş yaparken uzatma birinci dakikayı geçmişti. Tüh, seni gibi hakemin ya. Kimsin sen? İvan Bebek misin? Nesin? Pis. Peki gel, gel, gel. Gel gel. Adam seçmiyor bak, adam seçmiyor. Ne oldu? Ha ne oldu? Ne oldu? Pas verecek yer bulamıyor mu? Buluyorum. Biliyorum, her zaman bulacaksın da. Bak. Yok, her zaman bulur. Nereyi kapatırsan öbür tarafa pas var. Gol demek ki bunun sonu. Bu, bu atağın sonu gol demek ki.
Oo, bak. Bak eldivenlerinden öpüyorum. Aferin. Köşe vuruşu yemeyelim. Please yemeyelim. Lütfen yemeyelim. Kazanmak istiyorum bu maçı. Lamela. Lamela. Eyvah. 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 Önün. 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 Çıkmaz ki o top. O top çıkmaz. Ne yaparsan yap çıkmaz. Gol oluncaya kadar. Allah'ım ya. He ya tamam sensin ya. Sensin ya. Messi. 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 Yaptı ara pasını. Tekasito. Tekasito bir daha önüne. Tekasito. İki kişi birden ne güzel kapatıyor görüyor musunuz? Şöyle pasım var. Şöyle pasım var. Döndüm. Vega. Vega at bunu efsanesin. Vega! Hayır! Kaleci senin eldivenlerine tüküreyim. Puy! Tekasito şurayı gördü. Kim o? Messi. Şu pas geçer mi? Şu pas geçer mi? Ronaldo atar mı? Atar ama kalecinin üzerine atar Ronaldo. Haydi çocuklar gol atmamız lazım. Beraberlik kabul etmiyorum. Beraberlik benim için mağlubiyettir. Beraberlik benim için mağlubiyettir. Birisi, birisi sorumluluk alması lazım bu takımda. Birisinin sorumluluk alması lazım. Ama işte koşmuyor ki, herkes yürüyor. Eyvah, eyvah. Gençler. Hayırlı işler, bol güneşler. Arda! Bunu atarsan epik adamsın. Arda gidiyor. Arda gidiyor. Arda! Arda tık yaptı. Aa, Arda Güler sen neysin ya?
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain,
Sen neysin ya? Her yerinden öpmek istiyorum. Sen ne yaptın sen ya?
change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life.
Ya bu adam hayat kurtarıyor. Sağıyla vurdu. Tık golü. Tekrar kalecimi çalımlayayım. Köşeye mi vurayım düşünmedim. Kritik pozisyon, kritik maç bu. Arda Güler hayatımızı kurtarıyor. Tantunispor'u ipten alıyor ipten. Sen var ya heykeli dikilecek adamsın çocuk. Yok mu ya? Bir şey söyleyeceğim. Sevgili E A, Arda Güler'in yeni ikonikleşen gol sevincini istiyorum. Ondan istiyorum. Yapın ondan. Eyvah yedik golü. Kızdırdık mı abi gençler, yedik golü. Uy bak kaleci gol oldu. Top dışarı gitti. Çok heyecanlı maç. Dakikalar yetmiş dokuz. Kaybetmek istemiyoruz. Lütfen saçmalama oyun. Saçmalama oyun. Kim var orada? Kim var orada? Kim? Çok güzel Messi. Messi. Birinin koşması lazım. Birinin koşması.
Ya bu kadar açamazsın ayağından bu topu. Vallahi kıracağım ben bu gamepad'i ya.
Fergü şuraya ver. Tamam Atal gitti. Fergü'ye verdi. Fergü birini koşturman lazım. Sen koşamazsın. Sen yorgunsun. Şimdi Messi'ye mükemmel bir pas. Messi. Messi gidiyor. Küçük eniştem gidiyor. Vurdurmazlar sana küçük eniştem. Vurdurmazlar sana küçük eniştem. Vurdurmazlar.
Tamam, ah be, o ne ara şey oldu. Maçta son anlar artık çok heyecanlıyım. Muriel. O öyle bir şey yok. Dansu sen onu yenersin. Sen onu yersin yersin, ham yaparsın. Önüne geç, önüne geç. Hiç müdahale falan yapma. Önüne geç öyle dur. Önüne geç öyle dur. Önüne geç öyle dur. Bak of, illa vuruyor o şutu. Ne yaparsan yap, köşe vuruşu kullanılacak. Çok dikkatliyim. Kaleciyi oynatmayacağım. Dikkat. Eyvah eyvah, bu eyvah bu eyvah. Orada biri var mı? Var ama yetişmez. Ee, orada biri var mı? Var ama illa yiyeceğiz değil mi o golü? İlla yiyeceğiz değil mi? Bak aferin. Offside hocam ne? Faul. Offside penaltı ne? Offside penaltı ne? Elle mi değdi? Çok güzel. Dakikalar seksen dokuz. Bugün evde yokuz. Sakin. Bonucci sakatlandı mı? Umurumda bile değilsin Bonucci. Açık söylüyorum, umurumda bile değilsin ya. İstersen altı ay sahalardan uzak kal. Ronaldo'ya mükemmel ötesi bir pas. Ronaldo gidiyor. Bok Biden. Hocam! Yapıştır kırmızıyı alın ortasına. Terbiyesiz. Azıcık var ya, azıcık karakterin varsa, azıcık karakterin varsa kırmızı yapıştırırsın buna. Tüh. Tüh rezil. Ya var ya. Hiçbir şekilde gol olmaz buradan. Hiçbir şekilde gol olmaz buradan. Ölü yaprak falan deneyeceğim de.
Oh yeah.
O ne be? O neydi? Baraja değdi mi o? Nereden gitti öyle ya? Ah be hocam, bitir hocam. üç dakika neyini uzattın hocam? Hocam iki bir öndeyiz gençler. Çok kritik maç, almam lazım. Kan ter içerisinde kaldım. Aferin size. Tekasito. Tekasito şimdi verdi. Güzel paslaşmalar bunlar. Arda etrafında döndü. Arda verdi ara pasını. Güzel bir ara pas düşüncesi. Hayır geçmez ama niye geçsin? Hocam bitti. Hocam bitti işte bu. Gençler çok... Ha. Uzun zamandır bu kadar stres yaşadım. Bir maç daha hatırlamıyorum ya. Güzel almayı başardık. Ya gerim gerim gerildim yemin ediyorum. İlerle diyelim. İlerle dedik. Ve işte diğer skorlar bu şekilde. Chelsea yenilmiş bu arada. UEFA Avrupa Ligi'nde ne maçıydı onu bile hatırlamıyorum. Grup eleme maçı mıydı neydi? Gençler bak, bir alkış alalım. on milyon euroya Beşiktaş'a transfer oldu. Daha fazla satabilirmişiz, umurumda bile değil. Aha, yalnız ben Muslera gelecek diye sattım bunu. Bak piyasa değeri yedi milyondu. En iyi anlaşma on üç milyonmuş. Biz ona anlaşmışız. Fena değil yani. Devam diyelim. Korona karşılığında hayır. Koronayı biz kaça satmıştık? Kaç kaç en son on beş milyona yok. Ha otuz milyona yok demiştik. Ama ben koronayı şeyli istemiyorum. Takas teklifi istemiyorum. Kimmiş takas şeyi olan? Calvin Stengs kim ya? Nasıl görüyorum ben onun kim olduğunu? Gençler, ha takas opsiyonlu görüntülü o mu? Şu. Kim bu? Bakalım, yirmi altı yaşında. Piyasa değeri dokuz milyon. on beş artı dokuz on beş yirmi beş. Aa, biz şöyle yapalım. Bir şey deneyeceğim. Bak şimdi dikkat. Bak gel buraya. Buna şimdi görüşme yap diyeceğim gençler. Dikkatle izleyin. Bak şimdi.
Dikkat. Ee, on beş milyon artı şeyi veriyoruz. Takas oyuncusunu çıkar. Yeni transfer ücret teklif et. otuz beş milyon isterik. İşinize gelirse kardeşim. Hep siz mi la? Hep siz mi la? Biraz da biz. Buyurun. Ee, ücreti otuz beş milyon. Başka bir teklif yapmayı düşünüyoruz. on altı, on yedi milyon neredeyse. Kim ya yeni birini mi teklif etti bana o? Karşı teklif. Takas oyuncusunu çıkar. İstemiyorum takas ya. Yeni transfer ücreti teklif et. Kardeşim tamam. otuz dört ver. otuz üç ver. Öpüşelim, barışalım, gidelim. Teklif yap. otuz üç. otuz üç milyon. Güzel para bak. Tek takas istemiyorum. Ben oyuncu istemiyorum kardeşim. Bu son teklif, üzgünüm. Tamam. Bu anlaşma dahilinde Badu öyle. Yok kardeşim yok. Reddet, güle güle. Güle güle, işimiz olmasın. Ben de beleş oyuncu artık yok gençler. Bundan sonra böyle. Bundan sonra böyle kardeşim. İşinize gelirse. Bu arada şunu çok sık göstermiyorum. Merak edenler olabilir. Gençler şu anda on sekiz, on beş, on beş ve yedi. Yani ideal ve ideal üzeri aslında şeyimiz var. Ee, ekstra güçlerimiz var. Bilen biliyor zaten ne olduğunu da, bilmeyenler için önemli değil. Biz devam diyorum maç günü. Gençler dur, o maçı atladım bir. Arda Güler'e teklif var. yüz otuz bir milyon euro. Arda Güler. Ne diyorsunuz gençler? yüz otuz bir milyon. yüz otuz beş vermişler, kabul etmemişim yalnız. yüz otuz beş vermişler, kabul etmemişim. Bak diyor ki yüz on üç ile yüz altmış altı arasında bir teklif adil olacaktır diyor. yüz altmış altı mı? O zaman ben bir yüz elli çekeyim bunlara. yüz otuz bir milyon mu? <laughs> Gerginlik çıkar. Bak gerginlik çıkar, gerginlik. Hemen yeni transfer ücreti. Bunlara bir gençler şöyle bir yüz elli çakalım da bir şok olsunlar. Hadi bakalım. Ben yüz elli anca Arda bu kardeşim. Geleceğin yıldızı. Bak ne diyor Rudiger? Türk İş elmas diyor. Türk İş elmas.
Arda Güler, Arda Güler, Güler, Turkish Diamond.
Biraz pazarlık edelim. Güler için yüz otuz bir. Ne dedi o ya? Zaten yüz otuz birdi. Karşı teklif. Satıştan sonraki pay ne ya? Yeni transfer ücreti kardeşim yüz kırk bir. Bak güzel para. Güzel para yüz kırk bir. Kabul edersen gerginlik artar mı bilmem. yüz kırk bir. Bu son teklifin, üzgünsün. Ha, ne istiyor gençler? yüz otuz bir artı satıştan sonrası pay mı? Şöyle yapalım. Karşı teklif satıştan sonrası payı çıkar. Bak piyasa değeri doksan beş Arda'nın. Yeni transfer teklif et. Kardeşim yüz kırk beş. Teklif yap. İşine gelirse kardeşim. İşine gelirse. Kapı orada. Kapı orada istiyorsan. What? Arda gitti. Beklemiyordum.
Gençler şok oldum bir an. Vallahi hiç beklemiyordum. Kabul etmez bunlar dedim. Arda üzgünüm, özür diliyorum Arda'm. Arda'm canım kardeşim. Kızmayın bana olur mu gençler? Vallahi kulübün geleceğini düşünmek zorundayım. Arda seviyorum seni kardeşim. Biliyorum izliyorsun bizi ama güle güle Arda. Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Ay gençler yüz kırk beş milyon euro. Ama gençler bayağı bir kar ettik Arda'dan. Ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara. Yüz kırk beş milyon. Artı bizde elli var zaten. yüz doksan küsür milyon. Bak iki yüz milyon. Tekrar söylüyorum, Mbappe'yi mi alalım? Tomane'yi mi alalım? Anket var şu anda, lütfen katılın. Maç günü diyeceğiz ama gelen kutusunda mesaj varmış. Kadromuz bu şekilde. Arda Güler. Şu anda oynayacak tabii ki, bu maçta var ama. Vallahi Arda. Adam bizi kurtardı gençler. Bak maçta kurtardı bizi. İki gol attı falan, bir şey attı. Ama biz gittik adamı sattık. Ne için? Kulübün geleceği için. Kes bıdı bıdıyı. Ve rövanş maçı kardeşim. Rövanş maçı. Sevilla ile rövanş maçı ve mücadele başlıyor. Haydi bakalım, Allah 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 Allah. Messi. Messi. Bu sefer zorlamayacağım. Yani zorlanmayacağım pardon. Ee, bak giderse kalecimiz bizim Muslera da gelmezse. Gerçi o gitti mi o gelecek. Belli sezonda gelecek. Ne diyorsunuz gençler? Ya şu hata ve şu gole ne diyorsunuz ya? Ne düşünüyorsunuz Allah rızası için? Yani ağlamayayım da yazılmış gol değil mi bu ya? Kalecinin üzerine gelen topu. Öyle bir şut da yok zaten. Ne yapıyorsun bak? İpince ip gibi yerden geçiyor gol. Lan tuttuğun açı, tuttuğun açı. Öyle bak, ele bak. Ya şöyle bir gol yiyiş şekli var mı gençler ya? Bak şöyle bir gol yeme şekli var mı Allah için bak. Tamam ağlamıyoruz. Devam. Sıkıntı yok.
Kim lan o hırsız?
Hasan Mustan'ın yeni imajı gençler. Hasan Mustan'ın yeni imajı. Bu var ya, Arda'yı sattığımız için bir de kaleciyi sattık ya. Bakı. Onların şeyi bunlar. İntikamı. Marcao. Verdi pasını şimdi Calabria. Şimdi güzel. Rakip şam şamşırdı. Bu bir işaret. Bu bir işaret. Dikkat. Vega! Vega'yı hiç oyuna katmıyorum, farkında mısınız? Halbuki ne plaseleri var. Güzel. Şimdi Messi. Çok güzel kaçırdın. Sen de ama koş işte Messi, koş. Koşabilsen Lionel'sin, Messi'sin. Gördüm seni Messi. Gördüm seni Messi. Kandırıyorum rakibi.
I am the king and will not be.
Şimdi attın, geç attın.
I,
Çok geç attın ama direkten de dönme be artık, git. Üstümü başımı parçalayasım var ya. Ha, doksandan dönme. Kaç kaldı otuz altı. Yaptım arapasını, orasını boş gördüm. Şimdi aktın Tekasito. Şimdi aktın Tekasito. Şimdi yaptığın arapasını gördüm. Şimdi Messi. Messi. Lan attın artık onu Messi.
I, I am the I am the I am the king.
Bağırmak istemiyorum. Gece saat on iki. Bir an vurmayacak diye o kadar korktum ki. Lionel Messi. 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 Mükemmel bir vuruş. İki lamba gibi örümcek ağlarını orada örümceği rahatsız ediyor artık. Ne güzel örümcek ağ yapmıştı oraya. Ama diyor ki Messi sen oradan bir çekil kardeşim diyor. Haydi bakalım bir bir. Toplam skorda öndeyiz. Bu iyi ama şu anda çok kızdı Babür. Aldım. Dokunuyorum ama alamıyorum. Öyle bir durumda. İşte şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma. Önde kalın, önünde kalın, önünde kalın. Bak aferin sana. Dep oğlum Bonucci. Adam indir. Çok iyi. Ronaldo bitti. İlk yarı bitti. Nice. Dakikalar kırk dokuz. Aman dikkat. Bak işte şunu yapma. İndir. Bunu yapma işte bak. Bunu gol yeriz bunu yaparsan. Bunu yaparsan adama yani orada o kadar basit bir pozisyonda o topu eğer adamın önüne indirirsen o golü yeriz biz. Adama fırsat veriyorsun. Yapay zeka iki saattir Babür bunu takip ediyor zaten. Fırsat arıyor senden. Peki. Ronaldo bitik. Ronaldo bir tık bitik. Evet. Yemeyelim lütfen. Şu anda beraberlik aldım. Aferin Bonucci. Ver artık pası. Dikkat. Bir şey gördüm. Tekasito. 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 Sıkıştım. Verdim. Bunu da verdim. Arda at onu lütfen. Değmesin kimseye. Arda. Gol! Arda Güler. Beklemiyordum. Özür diliyorum ya Arda'cığım senden. Gerçek özür diliyorum sattığım için seni. Bu takıma olan katkını var ya ömür boyu unutmayacağız. Arda Güler efsanesin sen. Ya on sekiz yaşında on dokuz yaşında bir efsane oldun Tantunispor içinde. Şu gol var ya şu gol. Öyle hayati bir önem taşıyor ki. Galatasaray'ın Berkan'la attığı gol ya. Galatasaray'ın Berkan'la attığı gol tadında bir gol bu. İşte Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Aslansın kaplansın. Oy iki iki maç ama toplam skorda öndeyiz. Yeter artık Babür oynama bizimle. Dakikalar altmış sekiz, maç bitmek bilmiyor. Süre bitmek bilmiyor. Tekasito. Tekasito artık riskli anlar başladı. Şu pası verdim güzel. Messi, Messi, Messi. At onu. Arda benden intikam mı alıyorsun Arda? Lan zaten üzgünüm. Yüreğimiz ağlıyor ya seni sattık diye. Arda'yı sattım. Sattım. Bana öyle bir cevap verdi ki, öyle bir kapak yaptı ki. Hocam dedi sen beni sattın ama dedi. Ben bu adamı nasıl sattım Arda, geri gel geri gel diyor. Adamsın sen diyor. Arda. Arda. Üzgünüm Arda. Yani bir futbolcuyu bak bir Tomane'ni satınca bu kadar üzüldüm. Bir seni satınca bu kadar üzüldüm şimdiye kadar. İyi paslar. Radar. Radar. Ronaldo at önüne. At önüne kat önüne. At önüne kat önüne. Bir daha kat önüne. Yakalayamazlar seni. Sen Cristiano'sun. Ronaldo'sun. Sen Cristiano'sun. Ronaldo'sun. Arda.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack.
Vay arkadaş.
I go crazy,
Gençler ya. Şu an bana kızıyorsunuz büyük ihtimalle ya. Bu adam satılır mı diye ama kulübün geleceği. Kulübün geleceği. Alırız yine belki. Ya adam benimle dalga geçiyor. Arda Güler hat-trick gençler bak. Yapmamışız, yaptı, şimdi yaptı. Hat-trick yaptı adam. Sattık ya. Hat-trick yaptı. Ne diyeyim ben şimdi? Ortaya Sanchez. Arda'yı alkışlatalım mı gençler? Arda Güler'i alkışlatıyor Tantunispor'un teknik direktörü Hasan Mustan. Arda Güler'i alkışlatıyoruz. Hat-trick yaptı bu adam. Ve alkış hak etti. O yüzden oyundan alıyorum. Kötü oynadığı için değil. Zaten neresi kötü oynuyor adamın? İbrahim verdi pasını Kopa Myers. Aldık mı? Alamadık. Bir gol yiyeceğiz herhalde. Öyle göründü. Göründü. Gördüm onu ama bir şey yapamadım. Kaleci oynatacağım. Ya bak. Film adamsın lan. Kalk işte ya. Kalk yani yerden. Kaleci oynattım bir de orada. Şurada. Top direkten dönüyor. Bak. Kalk lan, zıpla lan. Neye bakıyorsun hala? Arda'yı çıkarır çıkarmaz golü yememiz. Gençler. Bitireceğim hocam. Hocam refri hocam. Hocam refri. Refri. üç hocam. Kırın lan ayağını. Kırın. Kır. Yes, bitti işte bu. Eledik Sevilla'yı, eledik. Eledik Sevilla'yı. Arda Güler sayesinde. Güle güle Sevilla, güle güle. Güle güle Sevilla. Arda Güler, seni gören gözler hep güler. Verin çocuğa topunu verin. İşte Arda Güler'i tebrik ediyorlar gençler. Biz dört üç kazanıyoruz. Artık Sevilla gitti. Son on altı mı? Gençler son on altı maçıymış ya bu. Tamam, güzel. Güzel, iyi gidiyoruz. Gençler, Vega'ya teklif var. Vega'ya teklif var. elli üç milyon euro. Tamam, şöyle diyelim. Görüşme yap diyelim gençler. Biraz daha sıkalım mı? Biraz daha sıkalım mı? Dur. Görüşme yap diyelim. elli üç milyon teklif etmişler. En azından bir elli beş altmış falan koparabilir miyiz acaba? Oradaki yazıyı da okumadım kaça satıyoruz diye. Hoş geldiniz, şöyle oturun bakalım eller. Vega için size elli üç milyon iki yüz bin teklif ediyoruz. Ee, şöyle diyelim. elli üç bin bizi bozar ya. elli üç bizi bozar. Sen gel bize bir elli altı falan olsun ya. elli dört kabul edilir mi? Ay gençler, Vega. Ne diyorsunuz? elli dört milyon. Piyasa değeri elli bir. İyi bence yani. Çok büyük kar etmiyoruz ama.
Ne dediniz ona? Kabul et dedim be. Vega. Vega da gidiyor. Güle güle diyoruz Vega'ya. Müthiş anlarda ortaya çıktı. Müthiş sağ plaseleriyle biliyorsunuz. İpten aldı bizi çoğu zaman. Ve Vega'yı da gönderiyoruz. Vega gitti elli dört milyona. Nice, nice, nice. Yani iki yüz milyonu bulduk büyük ihtimalle. Hedef, hedef ya Mbappe ya da Tomane. Ankete katılın. YouTube to- topluluk sekmesinde gençler. Umuyorum bu video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoyu da yakında sık sık yapacağım bundan sonra biliyorsunuz. Hem Deli Topçu'yu hem de kariyeri sık sık takip edin. Abone olun, bildirimlerinizi açın. Ama bildirim beklemenize gerek yok. Her gün akşam beş altı gibi hafta içi özellikle hafta sonu öğlen de atabiliyorum. Gelin kanala bakın. Cansınız. Bye bye.